Gençler, 100 gün boyunca fare eğitmeni olduğumuz serimize kaldığımız yerden sizlerle ve kapı gibi, taş gibi, olta gibi çocuk Emat'la ile devam ediyoruz arkadaşlar. Emat kardeşim benim yine hayır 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 yapıyor.
Ya ben bugün kalkan gibi olmuştum. Önüme kırmızı halılar serip yürüyecektim ne güzel ya. Burak her şeyi bozdun.
O zaman çok özür diliyorum. Kalkan gibi çocuk Emat'la ile ve Joker ve şeytan faremizle yani Lucifer'la devam ediyoruz arkadaşlar. Videonun başında hemen söylüyorum. Serimizin like'ları düştü. Bakın düştüğü için haftada bu hafta bir video gelecek. Eğer buna güzel bir like atarsanız ikinci videoyu getireceğim hızlı bir şekilde diyorum.
Like atanlar için şurada bir yürür müsün?
Aferin.
Şurada bir yürür müsün bak like atanlar için.
Tabii ki de yürü. Tabii ki de yürü. Şu an yorum yazanlar için arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii başlıktan da gördünüz. Bugün artık sonunda bize elmas bulan fare yapacağız. Yani madenci fare yapacağız. Onun için de ne ihtiyacımız var Emat kardeşim biliyor musun? Bir de sizlere ihtiyacım var diyorum ve hemen hızlı bir şekilde buradan biraz şeker kamışı alacağım.
E tabi.
Ya Emat bak bir tane kurbağamız kaçmış. Şurada takılıyor kardeşim benim. Bak buna kolla. Bak.
Bazılarını serbest bıraktık. Biraz fazla oldular galiba bunlar.
Şeker kamışlarını şeker yaptık. Bakın şimdi arkadaşlar peynire şekerle tıkladığımız zaman diyeceksiniz ki bu ne abi? Mavi peynir mi olur? Evet arkadaşlar mavi peynir olur. Mavi peynir sayesinde kendimize bir tane query yapacağız.
Nereye query?
İşte bir yere query gideceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü biliyordum Emad'ın böyle bir şey yapacağını. Fare öldürmemiz gerekiyor. Diyeceksiniz ne alaka? İki tane fare eline ihtiyacımız var ve şu upgrade yapmak gerçekten ama gerçekten çok zor.
Kaç tane?
İki tane fare öldürmemiz gerek ve öncesinde bizi... Ah, gerçi ne zaman öldürdün? Pislik! Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Kaybettiğimiz farelerin elleri. Bir gün işe yarayacağını biliyordum.
Kaybettiğim... <laughs> Ya onların elleri sayesinde yapacağız. Evet.
Ben senin gibi onları kızartıp yemek yapmadım Burak'a.
Ya alt tarafı hamburger yaptık arkadaşlar. Aranızda o videoyu da izlemeyenler varsa çok büyük ayıp etmişler diyeceğim.
<laughs>
Şimdi çöp kutusundan bayağı bir fare çöpüne ihtiyacımız var ki arkadaşlar bunları da değişik değişik bloklar yapacağız. Emat, madene inip demir kazmamız gerekiyor kardeşim benim. Böyle deli gibi.
Yine mi? Yine mi? Maden Craft'a hoş geldiniz.
Arkadaşlar evdeki neredeyse bütün blokları kullandım ve toplamında 59 tane şundan yapabildim. Bakalım bunlardan bize kaç tane şu bloktan verecek? Bunlardan 18 tane ihtiyacımız var. 7 tane. Sen ciddi misin?
Vay be. Fazlaymış.
Arkadaş çok az. Bizim bunlardan çok fazla ihtiyacımız var. O zaman hızlı bir şekilde madene gidelim. Ama madene gitmeden önce arkadaşlar bakın şu upgrade'de bizden tekrardan ne istiyor? Kirpi balığı istiyor ve biz de kirpi balığını kim tutuyor? Emad'ın hamsisi tutuyor arkadaşlar.
Ya canım ban tutmuş.
Bakın. Aa bak yeni bir tane daha tutmuş. Vallahi da billahi da bak 22 tane tutmuş. Sen süpersin. Sen gerçekten çok işe yarayan bir faresi.
Ulan işte benim farem benim.
Hızlı bir şekilde madenlerimizi topladık arkadaşlar. Şimdi bunları ısıtmaya koyacağım. Emat kardeşim benim. İlk olarak şurada demirlerimizi ısıtıyorum. Ardından
Nerede ısıtıyorsun? Ha benim de demirlerim var. Hepsini koydum.
şuraya var mı? Şurada bir tane maden fırını olması gerek. Aa bir tane maden. Altta vardı maden fırını. Keşke alsaydım. Emat, istersen diğer demirleri gel buraya koy. Goldları da ısıtmamız gerek. Onları da buraya koyalım. Sende yakıt var mı kardeşim benim?
Goldları da ısıtalım. Al al.
Arkadaşlar şimdi blok ihtiyacımız var ya bu şey yapmak için. Bu bambuları sayıyor. <laughs> O yüzden ben bambuları kıracağım.
Bambuları blok yapacağım. Yapacak başka bir şey yok. Emat kardeşim gel yardımcı ol bana.
Blok mu istiyor?
Bambuları... Yani ne kadar blok varsa şu an çöp kutusuna atabilirsin. Ne kadar gereksiz blok varsa.
Ha, aa, evet.
O blokla bu bambuları da sayıyor. O yüzden bayağı bir şanslıyız arkadaşlar. Bakar mısınız bir de o kadar hızlı hızlı alıyor ki çöp kutusu kendi içine. Biz niye bundan önce bambu kullan...
Yok, ben de atıyorum o yüzden.
Ha sen de mi atıyorsun? Dur görmüyor işte.
<laughs>
Ben diyorum ki bu bambular niye bu kadar hızlı gidiyor? Aç şunun ağzını tekrardan doldur. 64 artı 13 tane blok oldu. Bunlar 14 tane oldu. Emat sen yapmaya devam et. Bunlar yetmeyecek gibi.
Tabii ki.
15 tane oldu arkadaşlar. Bakın bir tane o parçadan yapabildik. O kadar bambu harcadık. Bakın şimdi envanterimde çöp bulduğum her şeyi direkt çöp kovasına getiriyorum ve bunları böyle direkt blok yapıyorum. Şimdi bir de şunu yapmamız gerekiyor. Yeniden benim fareleri çiftleştirmem gerekiyor. Çünkü bize madenci fare lazım. Emat bu bizim yeni farelerden bir tanesi. Dişi. Mükemmel. Gel buraya. Şunu da takalım içine. Lucifer erkek misin sen? Evet erkeksin. Gel bakalım Lucifer. Artık seni oraya koymamızın vakti geldi. Bakalım galiba evet bir tane daha yavrumuz oldu. O da orada beklesin. Arkadaşlar bu arada bütün fareleri bugün melek update'i de yapmaya çalışacağım. Emat kardeşim bakın. Şak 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 görüyorsunuz.
Hadi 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 hadi.
O kadar hızlı oluyor ki iki kişi yaptığı zaman. Mükemmel derecede. Çöplerle işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi update'i yapacağız. Hatta bu bölümde şey de yapsak mı? Geçen bölüm biz ne bulduk Emat kardeşim benim? Ne bulduk?
Ne bulduk?
Bir set yapmak için arkadaşlar desenler bulmuştuk ya. Onları hiç kullanmadık. Kendimize demirden set yapsak mı?
Ha, evet, yeni setimi yapar mısın abi?
Anladın mı? Onları yapabiliriz ama nasıl yapıldığı hakkında bilgim yok. Şu an deneme yanılmayla yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi Emat, ben videoya girmeden önce bunu test ediyordum fare ne kadar hızlı diye.
Çekil kenara, ben biliyorum.
Dedim ki Emat'a iki tane dedim bu fareden yaparız daha hızlı olur. Ne bileyim bunun upgrade'ini bu kadar.
Aha. <laughs>
Aa, bir upgrade'den 3 tane veriyor bu. Aa, 3 tane quarry faresi yapabilirmişiz.
Ha.
Oha çok iyi. Tamam o zaman yaparız arkadaşlar.
Mantıklıymış ha, bu kadar şeye değdi.
Ne oldu? Kızıl taşlarımla birlikte de ne yapacağım biliyor musunuz? Bu fareyi hızlandıracağım. Diyeceğim ki ona biraz hızlan diyeceğim. Biz yavaş fare istemiyoruz diyeceğim. Bir tane hızlandırma upgrade yaptım. Hatta birkaç tane yapayım ki hepsine takalım bence bu upgrade'den. Eğer geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin ki arkadaşlar efsane bir videoydu. Yani fareyi öldürüyoruz, öldürüyoruz, öldürüyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Yeniden geliyor. Yemin ederim 9 canlı gibi. Şimdi yapmayı neyi unuttum? Quarry'yi unuttum arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü bu onların sandıkları olacak. Şekerle kardeşim benim. Hop bu bir.
Anam.
Şimdi bu da şey olsun kardeşim benim. Şimdi bunların olması bekleyeceğiz. Aslında sen al bunları. Tamam mı? Al bunların hepsini süt yap sonra şekerle. Tam tamına 8 tane buna ihtiyacım var kardeşim benim.
Tamam.
Geçen bölümde arkadaşlar Mansion'da 2 tane isim etiketi bulmuşuz. Bir tanesinin adını bence artık Buğra yapmanın zamanı gelmedi mi be Evat kardeşim benim?
Hayır.
Bakın şimdi Buğra.
Süper emat yapalım.
Hayır, Buğra yaptığınız zaman fare modunda bunu hepinizde geçerli. Bakın şimdi. Şunu şöyle tıklayacağım ve göreceğiniz üzere bu artık Buğra faresi oldu. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Bu gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Bunu madenci fare yapacağım. Hazırsanız query'mizi de yaptık. Bakın şimdi tam köyün ortasına Tam buraya quarry yapacağız arkadaşlar.
Nereye query?
Diyorum ki şunu şöyle koysak.
Buraya mı query?
Faremi indirsem desem ki al. Bak seni hem hızlandırıyorum hem melek yapıyorum hem de üstüne seni madenci yapıyorum. Artı diyorum ki gel hazırsanız bakın başlıyor. Bak görüyor musunuz? Bakın artık bundan sonra.
Buraların hepsini query, oraya query, tamam mı?
Tamam mı? Evet sende boşta olan fare var mı? Bir baksana farelerine.
Bende boş olan fare yok Burak abi.
Bak şurada bak bir tane, bak şurada bir tane boş.
Benim bütün farelerim canhıraş çalışıyor.
Al onu. Al onu Emat.
Boşmuş <laughs> gerçekten.
Gel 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 gel. Şu upgrade'i tak ona kardeşim benim. Tamam mı?
Tabii ki. Kazması nerede?
Otomatik kendi verecek. Sonra buraya take de en üsttekini seç. Vereyim mi peynir şeyine? Ama Harvest'ı almayı unutma.
Dur şuraya tek mi diyeyim, deposit mi diyeyim?
En üstteki hangisiyse ona bas. Unuttum hangisi.
Tamam, deposit dedim.
Harvest'ı al. Harvest'ı al.
Hazır mısın?
Aa, platter takmadık. Dur seninki de platter verelim. Benimkinde platter verecek yer yok.
Ha tamam. Benimkine tabii ölürse melek oluru vermedin. Değil mi?
Şimdi seninki ölürse şeytan olsun istedim Ebat kardeşim benim. Sırf o yüzden vermedim. Yoksa ben öyle bir şey yapar mıyım arkadaşlar?
Aa, tamam. Tamam Burak'a. Tamam Burak'a.
Aa,
Burak'ın benim farelerime hiçbir şekilde duygusal bağı yoktur. Bunu anlamış olduk.
günaydın. Al kardeşim benim şunu.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bu ne işe yarayacak biliyor musunuz bu platter? Yani benim şimdi tek tek gidip getiriyor ya. Bununki tek tek getirip getirmeyecek bu saatten sonra. Aslında bir şey diyeyim mi? Hızlı al...
Benimki daha çalışkan.
Ya dur lan şey düştü. Kurbağa düştü aşağıya. Bakın şimdi bak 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 madenler de var. Bunun içini açıyoruz. Bu bir sandık görevi görüyor. Bu toprakları da alıp şey yapabiliriz aslında Emat. Çöpten direkt bir şey. Ne yapıyorsun? Ya fare de...
Ya kurbağayı çıkartayım dedim mi? Çıkartamadım. Boş ver, tamam.
O kurbağa da bundan sonra madene gidecek anladığımız kadarıyla. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar güzel çalışıyorlar ya Emat. Şu çalışmaya bakar mısın? Oğlum.
Gözlerim yaşardı, benim farem çalışıyor.
Efsane çalışıyorlar. Şimdi ben diyorum ki bizim kullandığımız ayrı bir mod var arkadaşlar, fare modunu yapan ekibin. Emat şurada kitaplarımız vardı. Değişik büyüler çıkartıyorlar bakın şunlara takmak için.
Nerede?
Ha geçen bölümde Emat'ın Mansion'dan bulduğu kitaplıklar var arkadaşlar burada. Emat ben çaldık ama bunlarla birlikte level'ı arttırabilirdik be Emat.
Evet, çaldım.
Bence öyle bir şey yapmayalım.
Ama o zaman bekle, ipeksim var.
Bak ne yapalım? Tamam sen onları ipeksiyle al arkadaşlar. Bunlar da o sırada burayı kazarken ne yapalım biliyor musunuz? Bak şimdi.
Al şunları, derim var.
Aa baksana şunlara.
5 tane derim var.
Bakın o 4 tane kömürü toplamışlar. Bak düşürdüğümüz şeyi bile buraya koymuşlar Emat kardeşim benim. Kayışı bile getirmişler.
Ha, ben de diyorum kayış nerede?
Hay. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun Emat kardeşim benim? Öyle bir şey yapmayacağız. Neredesin Lucifer? Lucifer canın kaç? 70'te 70. Gel babacığım. Buraya Mansion diye Emat böyle.
Ne?
Ya sen nasıl bir insansın? Bakın şimdi buraya tekrardan eski dostları.
Aa, eleğim geldi.
Aa Eleyler burada kalmıştı.
Evet, alaylar geldi, halay çekiyorlar.
Gel gel gel. Eleyler bize kitaplıkları gösterin. Kitaplıklar nerede? Nerede bizim çalamadığımız o kitaplıklar Emat kardeşim benim? Etrafa iyice bak.
Üst kattayım ben.
Umarım... Arkadaşlar bula bula 4 tane kitaplık bulduk ve bence Lucifer'ı buraya boşuna getirdik. Biz buraya iyice güzel bir şekilde... Emat kitaba...
Aa,
Kitaba ihtiyacım var oğlum. Kitapla...
Ya evde kırarız diye ben öyle kırıyordum. Ne yapayım?
Ya evde kırınca ne fark edecek kardeşim benim? Arkadaşlar yok. Bildiğiniz kitaplık yok. Biz geçen bölüm burayı bulduk mu?
Gel gel. Evet.
Arkadaşlar var. Biz geçen bölüm burayı tam kurutamamışız.
<laughs>
Yanlış söylüyormuşum ben. Memati ne yapıyor? Memati'nin çıkardığı bir büyüleri de bakalım. Sen de o sırada Emat kardeşim benim şu seti yapabilecek misin?
Bakalım.
Bir yani ben sana bir şey...
Ya benim soyadım Setçiydi ya.
Memati'den aldın mı şeyi? Upgrade'i içinde mi?
Evet, kitap yok ki.
Ha. Arkadaşlar şu farklı bir büyü olabilir hayvanlarla ilgili. Ne büyüsü bilmiyorum. İsterseniz Emat'ın Hizur'un üzerine test edebiliriz.
Hizur.
Ha bak şu görebilir. Tamam mı? Bu İngilizce olanlar bu modla alakalı. Bakalım şuraya. Hayır. Aa speed. Hız varmış. Aa Hizur'a hız basabiliriz Emat.
<laughs>
Gerçekten Hizur olur. Gerçekten bak. Bunu verebilirim.
Çok hizurlu bir insandır zaten kendisi.
Deneme yanılma yapacağım. Level'larım gidecek ama bence deneyebiliriz.
Lan benim hizur'umun üstünde niye deneme yapıyorsun Burak'a?
Şimdi şunu basalım. Şunu basalım. Ardından bunu basalım. Ardından şunu basalım. Evet, bütün level'larım bitti.
Tabi tabi, hepsini bas, hepsini.
Evet. Yani hem çok hızlı olacak. Hem sana galiba teleportlanacak.
Ver ver.
Diğerlerini anlayamadım. Neredesin?
Ver ver, buradayım, ver.
Oğlum. Şunu bak. Oğlum bir de Hizur ölüyormuş arkadaşlar. Böyle puf diye uçuyormuş.
Gel buraya.
Düşünsenize. Burada bir tak onu.
Bana bak uşak. Ha bunu sana takacağım. Ondan sonra işinin başına döneceksin, tamam.
Tak. Hadi tak, sağ tıkla. Tamam şimdi onu al işinin başına şey çıkartak büyük ihtimal.
Taktım.
Onu şu an şey yaptı, kafasını karıştırdım.
Yok yok. Onu ben Stay Here'dan Stay Here'a aldım. Harvest'ı alınca bak. Ha nasıl çalışıyor, nasıl çalışıyor.
Bakın arkadaşlar hızı görüyor musunuz? Nasıl hızlandı?
Wow, ha hıza bak.
Nasıl hızlı? İşte dediğim gibi çünkü Speedmaster 3 bastık kardeşim. Ama bu onu bug'a sokabilir. Yani bakın şimdi.
Şöyle ki eğer kazma hızını yükseltirsek gerçekten büyük bir şey yapmış olacağız, iyilik.
Aralar kazma hızı bizde alakalı değil. O modla alakalı da. Arkadaşlar şu an kendi aralarında iç kavga çıkarmış olabiliriz. Yani şu an baksanıza bak bak bak. Benimki artık bıraktı çalışmayı.
O diye ha ben mi kıracağım, o diye çıkar buradan, ben kıracağım, ben Burak'ayım diye, o diye yok ben kıracağım, benim adım.
Evet. Upgrade'leri biz nereye koyduk peki kardeşim?
Şu taraflara baktın mı ya?
Ya evet elinde saklıyor. Hemen şuraya bir tane demirci masası.
Nerede?
Evet elinde kardeşim benim.
Aa! <laughs> İkisi de bendeymiş.
Tamam bir tane demirci masası yaptım.
<laughs> Çılgın.
Onu şimdilik şuraya koyalım.
Şimdi öncelikle kask veya zırh herhangi bir şey yapıyorsun.
Bir tane chest plate bana ver bakayım bir tanesini. Deneyeyim hemen.
Ah.
Benim bildiğim kadarıyla Emat bunlara bir şey daha craftlıyorduk şablonlara.
Yok, başka hiçbir şey craftlamayacağız.
Yani emin misin?
Hayır. <laughs> Ama eminim yani.
Aa, altından yapınca çok tatlı gözüküyor. Şimdi bunu alabiliyor muyum?
Evet.
Alamıyorum ama tıkladığım zaman. Hayır alınmıyor.
<laughs>
Aa, yaptım. Nasıl yaptın? Giy bakayım.
Shift'e basılı tutup alsana.
Bir giy merak ettim. Abo çok iğrenç oldu Emat'ınki.
Evet, aşırı kötü. Ben değiştirmek istiyorum bunu lütfen.
Şimdi ben mesela bunu böyle o altın çok yakışıyor. Ben size bir şey diyeyim mi? Altına bayıldım. Baksana bir. Bak şimdi bana. Çok iyi olmadı mı?
Usta şefu.
Yemin ederim ama şablon bitti. Emat şablon kal.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Kalmadı.
Şablon sen... Onu işte böyle arttırabiliyormuşuz elmaslarla birlikte. Niye yapmadık?
En güçlüsü benimki bu arada şu an.
Ya niye yapmadık arkadaşlar ya? Baksanıza ama çok güzel oldu. Bayıldım.
Evet.
Buğra çalışıyor musun? Çalışıyor musun? Niye hep taş bulmuşsunuz ya? Nasıl elmas bulacaksınız siz? Bu kadar yavaş mısınız? Bence bir tane daha...
Farklı şekillerini de bulabiliriz sonradan.
Emat buluruz. Joker nerede? Joker! Seni gel bakayım. Ola ola dur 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 dur. Onu oraya değil buraya dur. La Joker! Nereye gitti? Dur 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 dur. Joker gel oğlum. Gel sana bir upgrade. Ha, Lumberjack'ten birlikte olmuyorsun. Gel. Joker. Bundan sonra sana madenci Joker diyeceğiz. Gel oğlum benim. Alıyorum seni buraya. Buraya basıyorum.
Joker.
Oo, hemen koştu. Hemen koştu. Hemen koştu. Emat, şu kitaplarla speed çıkartmaya çalışabilir misin şuradan? Bir büyü denesene.
Speed ver bakayım.
Speed'i çıkarmaya çalışsana bir. Speed'i çıkarmaya çalış.
Speedy.
Çünkü Joker bu yavaşlıkla giderse arkadaşlar bizimkiler bitirirken Joker'dan merdivenleri inecek. Burak neredesin? Oğlum dur oğlum. Oğlum şunu sana takalım hızlı bir şekilde. Zaten duruyor, beni bekledi, dur. Aa arkadaşlar şu gölge elleri çıkıyor da ne işe yarıyor bunlar bilmiyorum. Tamam devam et oğlum. Havalı mavalı bir şey oldun ama canın arttı bu sayede. Hadi devam edin. Devam et. Tamam ben geldim diye bırakmak yok. Joker sen de.
Benim seviyem bit.
Bu bölümde Harley'ine hiç bakmadık arkadaşlar. Harley'ini biz ineklerin yanında unuttuk. Sevgili Harley'im bebeğim. Yine buraya 64 demişsindir sen. Bak nasıl çalışıyor ya. Mansion'dan o kadar yün topladık arkadaşlar. O zaman bence bir Harley'ine o kadar çalışma ödülü verebiliriz Emat kardeşim benim. Ne diyorsun? Ona bir...
Bana uyar da benim farelere ne zaman böyle ödüller vereceğiz?
Senin farelere ödül yok çünkü senin fareler hiç çalışmıyor. Yani yapabileceği bir şey yok.
Namkör.
Seninkiler ne zaman çalışır biz de o zaman veririz arkadaşlar, değil mi? Şimdi bizim açık yeşil boyamız varmış mis gibi. Şunu alırım. Bunun yanına koyarım ve ardından gelir bak Emat. İzle kardeşim beni. Bak görüyorsun farelere havak yaptım. Aa! Buraya girdi. Anam bu tek baş...
Aa, beyaz fare.
Beyaz fare!
Burak. Kartopu!
Aa!
Kartopu!
Kar topu hem de erkek. Emat buna can. Can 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 can.
O zaman kartopu olmaz. Daha erkeksi bir isim koyalım buna.
Dur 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 dur. Buna can, buna can, buna can. Abi ilk defa beyaz faremiz oluyor. Bembeyaz. Bu biraz zor bir şey.
Ne koysak ya? Ghost!
Arkadaşlar Ghost mu? Dur bir saniye.
Hayalet?
Hayalet, hayalet mi? Yorumlara yazsınlar. Bir de o
Evet, Ghost olsun. Kartopu olmaz. Şuraya bak, şuraya. Totemler oradadır.
ya totemleri alabilir miyim? Evet kardeşim.
Totemleri mi arıyordun?
Evet totemleri arıyorum. O totemleri...
Yani Burak, İban'ımı biliyorsun.
Evet, IBAN yapmayalım bence bu videoda.
Ve farelerime söylemiş olduğumu kötü sözleri yani belki İban'a atmış olduğun bir şeylerle tasvip edebiliriz.
Hayır. Hayır kardeşim onu alayım. Ghost'un ölmemesi gerekiyor Emat. Ghost ölürse herkes sana kızar. Ben olsam öyle bir şey yapmam. Evet alabilir miyiz?
Telefonuma hala bir mesaj gelmiş.
Evet onu ver. Arkadaşlar gelecek bölümde Dragon fare mi yapalım yoksa Ratlantis'e mi gidelim? Farelerin özel yerine mi gidelim? Emat onu verir misin?
<laughs> Telefonuma para geldi sandım, para eksilmiş.
Emat verir misin?
<laughs>
<laughs> <laughs> O zaman şunu yapıyorum arkadaşlar. Ghost'un cana ihtiyacı var. Bakın şimdi Ghost'u şuradan bir çıkartalım. Ghost gel. Ghost çıkmayı düşün. Lan nereye gitti Ghost? Ha? Kafamın üstüne gelmiş. Bakın hem buna bir tane balon.
İsmi beğendiniz değil mi? Ghost.
Aa, balonu elinde tutamıyormuş. Elinde tutsa çok tatlı olacaktı. Tamam. Ghost ölürse arkadaşlar yeniden doğacak. Çünkü bu fareyi asla kaybetmek istemiyorum. Şunu şuradan alayım.
Adı üstünde.
Ghost.
Ghost.
Şimdi şu diğerlerine biraz bakalım. Bunlar bize de kaçacak. Oho Emat 2 dakika bakmayı bıraktık, görüyor musun?
Mola vermişler ya. Mola ya.
Bu kadarız. Emat seninki yok ortalıkta. Bak oğlum yok.
Vardır vardır orada. Orada orada.
Nerede?
Hizır.
<laughs> Hizır iş bırakma eylemine girdi arkadaşlar. Hizır <laughs> iş bıraktı arkadaşlar.
Hizır.
<laughs> Hizır nerede Emat kardeşim benim? Emat nerede?
Aa tamam.
Buldun mu?
Aa yo.
Ha.
Burada ya.
Nerede? Nerede kardeşim benim?
Oh.
Taşın içine mi sıkışmış? Ha.
Ya canım benim ya. Seni bunlar var ya, Burak'ın fareleri işte. Seni kapatmışlar oraya.
Hayır. <laughs> Ya fareler kendi aralarında troll yapabilirler arkadaşlar.
Tabi tabi ben biliyorum onları.
Ben <laughs> bu videonun sonuna geliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.